Ben de vekillik yolu bize göre şehir plancısıyım. Yerel Bandırma'da. Aynen. Evet, başkanımız geldi.
Böyle özendirince çok özendik ama maşallah.
Aynen, eyvallah.
Maşallah.
Hoş geldiniz diyoruz. Başkanım hoş geldiniz.
Herkes bir binip çekişini görmesi lazım.
Ne güzel geldiniz başkanım. <laughs> Maşallah. Nasılsınız?
Vallahi biz iyiyiz.
Evet.
Ne yap, nasıl?
Evet, şu TOGG'la benim bir fotoğrafımı çek.
Binin binin ya, izleyen binsin. Herkes binebilir.
Siz sesleri alın.
Selam.
Motor öğretmen olarak da test edeyim yani.
Ha, siz o gitsin sen dön gel. O gitsin dön gel.
Sayın Başkanım, TOGG hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Ben arabayı sürdüm. Böyle çekişi yüksek, performanslı bir araca iyi arabalara binmeme rağmen rastlamadım. Akışı serisi bir de dönüş kabiliyeti diğer araçlara göre çok yüksek. Yani çok güzel dizayn edilmiş. Harika bir araba diyebiliriz yani.
Ülkemiz için de önde gelen adımlardan birisi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi benim en çok sevindiğim konu şu. Ben bundan 20 yıl önce öğretmenlik yaparken öğrencilerimden bazıları bunun yazılımında çalıştı. Şimdi o nedenle yerli ve milli diyorlar ya, hani bu Z kuşağı diyorlar ya, hani Türkler yapamaz diyorlar ya, tamamen göstergesi bu. Hem yerli hem milli hem bizim çocuklarımız yaptı. Bunlar da daha üniversiteden 7 sene önce, 8 sene önce mezun olmuş ve yurt dışında daha önceleri bu işleri yapmışların liderliğinde, zaten araba demiyoruz biz buna. Akıllı cihaz deniyor. Gerçekten öyle bir şey. Kısa süre içerisinde zaten şehrimizde onlarca olacak bundan. Görmedik insan kalmaz. Ama pazartesiden itibaren belediyemizin önünde, bir de Şeyh Lütfullah'ın önünde iki ayrı yerde aracı isteyenlere gelmesi için sergileyeceğiz.
Peki size soracak olsak, aracın hangi tipini seçersiniz? Jeep mi, sedan mı?
Ben SUV modelini tercih ederim.